Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda Sena abla var ama gözükmek istemedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmet'in kanalına hoş geldiniz. Ben de giriş yapıyorum.
Evet Sena abla, şimdi parkur. Buna giriyoruz.
Arkadaşlar e,
Parkur oraya yazıyor.
parkur ben senden göreceğim. Hazıra konmak.
Girdim.
Yok, ben de gidiyorum.
Oh yeah. Girmedin.
Ben bu par şu an gireceğim de bu parkuru daha önce hiç oynamadım ben.
Girdin.
Ben bu parkuru ilk defa...
Oynadık ya.
Ha tamam hatırladım.
Hatta ben bu parkuru seni ezmiştim.
Aa, yandım ya. Bir tane birisi beni itti.
Vallahi ben geçtim ilk bölüme.
Ya ben geçemedim.
Basitçe.
Arkadaşlar e,
Dümdüz yürüdüm lan. İkinci bölüme dümdüz yürü.
arkadaş ya bu aralar çok zor geliyor da arkadaşlar mesela diyebilirsiniz.
Aha aha arkadaşlar.
E, ne?
Bu arada video like onu. Video like kanala abone olmayı unutmayın.
Onu en son demiyorlar mıydı Ahmet ya?
Bu arada ben burada da diyorum. Bu arada Sena abla. Herkes şuraya geçemiyor lan.
Arkadaşlar şimdi hani diyebilirsiniz ne kadar kötü oynuyor diyebilirsiniz ama ben bu arada e, şeyde Brawl ay Brawl Stars mıydı? Bunun adı neydi Ahmet?
Roblox.
Ha işte unuttum ben.
Roblox daha yeni başladı yani.
Yani evet yeni başladığım için bence iyiyim şu an ya diye düşünüyorum.
İkinci bölümde. Sekizinci bölümde.
Ben kaçtayım bak.
İki. Üç.
Ben mi?
Ama
İlerlemişim değil mi?
bir tık.
Gitme kız.
İt.
Üstümden atladı.
Ben de yapıyorum.
Salak kız. Ne anlıyorum ya? Beni sana bıraktı.
Oo sen abla argo. Bir de argo kullanma.
Argo değil ki salak dedim.
Ama kötü bir laf.
Evet doğru söyledim.
Küçük izleyenlerimiz var.
Özür dilerim arkadaşlar. Dedim ya kolum elimde halde yandım ben.
Nerede? Ka- kaçıncı bölümdeymiş?
Bak bakalım ona.
Dördüncü.
Yine yandım.
Dokuzuncu bölümdeyim. O badisi. Lan yandım. Bu arada benim bu ikinci yanışım sen.
Benim beş altı tane yanmışım. Ya ama zıplama tuşu işe yaramadı ki.
Ya sen abla çok noobsun.
Çok kötü oynuyorum.
Ben onuncu bölümdeyim lan. Gördüm pro bizde.
Karşımda oyunun parası var Ahmetciğim.
Ee, oyunun pro Sena şu an kaçıncı roundda?
Oyunun parası fena karşımıza geliyor.
Ahmet Tatata üç onuncu roundda. Kaç fark var aramızda? iki milyon. Etti sana iki trilyon. Hadi bakayım. Hadi bakayım. on birinci round.
Lan yandım. Çok iyi gidiyordum. Hadi hızlı da hızlı canım, hızlı canım. Tamam.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar
Ya manyak kız ya, ne ettiriyorsun? Allah'tan geçtim.
Ahmet'im bana kötü söz yoktu.
Manyak kötü bir laf değil ki. ki.
Ben salak demiştim.
Manyak kötü bir laf değil ama.
Arkadaşlar bu arada e, mesela size yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz ama kötü bir lütfen kötü bir şey yazmayın arkadaşlar.
Engel atarım.
Çünkü engeller çünkü moralimiz bozulur. Lütfen e, empati kurarak bir şeyler yazın arkadaşlar.
Engel atarım ki ben umursamam.
Mesela benim kuzenim Burak, birisi e, o kendi kanalına bir tane şarkı yazdı.
Ya buradan çık.
Onun kanalının ismi de e, neydi kanalın ismi ya?
Oyunun prosu.
Çok unutkanım ya bu aralar.
Hmm, sen abla ben o parkurdan çıktım.
Oyunun parası, e, oyunun parası onun kanalın ismi. Ona şey yapmış. Montaj ne yazmıştı? Ve öyle yorumda o çok üzülmüştü. Ben de üzüldüm yani öyle bir şey yazılmasına. Ahmet'e de birisi öyle bir şey yazmış. Ben de üzüldüm yani.
Hatta bakalım. Bakın.
Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. Ben de kanal açtım kendime.
O da ezik bir kanaldır.
Ama hiç video yüklemedim. Yine de abone olun arkadaşlar.
Oyun e, bu bu arada kanalın
Bu arada kanalımın ismi de Sevimli Yıldız. Ama şu anda ilk video yüklemediğim için hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Annem bir tane video yüklemiş, daha doğrusu ablam. Onu hemen sildim çünkü aşırı utanç vericiydi ya. Folklor videomu yüklemiş, çok utanç vericiydi. Hemen sildim. Onu acaba kim izledi ya? Orada e, on kişi beğenmiş, beş kişi yine beğenmiş. Ama hemen sildim.
kanalını göstereyim. Evet. Benim bir tane videoma sen bu birisi gitmiş.
Aa, amatör velet mi yazmış? Ben de onun altına ne yazdım? Salak yazdım.
Bu mu?
Salak velet mi yazdım? Aa, oraya gitmek yasak mıydı?
Yok bu da değil. Sen abla o parkurdan çık.
Ben?
Ben çıktım. Başka bir parkura gireceğiz.
Tamam, ben de çıktım.
Bu arada hiçbir hangi ya? Hangi?
Ya Ah Ahmet. Ahmet oyunun parası yaz. Orada e, oyunun parası şarkı yazmış yaz.
Ee, kendi kanalında banda amatör velet dedi ya.
Ya arkadaşlar o kıskançlıktan yazıyorlar. Dur ben e, göz, bir tane şey açayım sana göster.
Lan hangi videolar? Bunda mı?
Aa doğru, ben o çocuğu kilitledim. Bende yok arkadaşlar, ben o çocuğu kilitledim. Buranın kanalının ismi neydi?
Bak Ahmet bak burada açtım Ahmet bak şunun üstüne yazıyor.
Oyunun.
Bu arada buranın e, oyun şarkısını açıyorum.
Açma açma, telif yeriz. Kapat kapat, telif yeriz.
Ha? Elif ne?
Sarı dolar.
Tamam kapattım.
Aman şarkısını göstereyim.
E, yorumları kapatmış. Aa, yorumlara gidelim.
Oyunun prosu. Dur şunu.
Bak Ahmet bak şurada Ahmet.
Aa Burak, ben yazdım buraya. Ben kalp atmış.
Bak bir şey söyleyeceğim bak ne olmuş? Çok güzel o bak.
Burak ben kalp atıyor.
Yusuf Akgül yani Burak'ın abisi demiş ki çok güzel olmuş. Elinize sağlık böyle devam et. E, procuğum yazmış. Oyun adına bir gün önce özür dilerim. Otomatiki açılmışı büyüdün Yunus çıkmış. Sonra yine bir şey yapmış ki Ahmet sen yazmışsın yine. Çok iyi olmuş. Sonra oyun adına bir yazmış. Of ay of yine otom oldu sizi seviyorum yazmış. Sonra Gülsüm Akgül yani annem de yazmış ki çok seviyorum videoların işte e, gerçek YouTuber yazmış.
Brokoli yazdım ben burada.
Sevimli Yıldız çok güzel olmuş tebrik ederim yazmış. Bak Sevimli Yıldız.
Kim?
Ben yani ben yazdım. Çok güzel olmuş. Ee, sonra sizi seviyorum yazmış. Ya bir tane saygısız çocuk yazmış ama yok bu o vardı.
Kuşum varmış diye bir şarkısı var Burak'ın. Çok güzel şeylerin şarkı oynuyor. Ee, Yusuf sus, kapa çeneni. Bu arada arkadaşlar yani kardeşleriniz varsa hep
Bir tane şarkı açsak, Ahmet şarkı açsak e, yine şey sarı dolar mı yeriz?
evet telif yeriz.
Şarkı.
Telif yeriz.
Kendi şarkınsa
Telif yeriz.
kendi şarkı.
Telif yeriz. Bir şarkı arka plana koymak yasaktır. Ya yasak değil de yani.
Ben açtım şeye sanırım.
Hadi neye giriyoruz?
Ben bir tanesi.
Buna giriyoruz.
Hangisine?
T Rail Ace Parkur.
Tamam sen gir ben sana gireyim.
Bak kolay yazıyor yani, kolaymış bu. Bu arada arkadaşlar sen ablamı şu an açıyorum, yoksa ben zor parkurlara giriyorum bunun gibi.
Ahmet beni bekle ablacığım aynı anda girelim. Ahmet.
Ben girdim.
Beni bekle ablacığım.
Lan da en baştan başlayayım, al en başlayayım.
Ahmet sen benimle yan bir daha başla. En baştan başla.
Al al. Ben de en başlayayım.
Ahmet geldim. Ahmet aynı anda gidelim ablacığım.
Birinci parkur geçildi.
Ahmet beni de bekler misin lütfen?
Ya geldin geldin yani.
Beni görüyorlar mı arkadaşlar şu an?
Görüyorlar, ben gösteriyorum. Bu arada o seni ablam.
Hadi girelim.
Sen abla bana yaklaşamazsın. Hiçbir yetkin yok. Çünkü ben senden daha profesyonelim, o yüzden seni geçeceğim.
Ben geçtim konuda diyeyim ki yanmamak önemli değil.
Zıpla. Öyle çabuk geçiyorum ben.
Ben buraya kızı geçiyorum ama için yanmamak için geçiyorum bunu. Tamam gel hadi. Ay hadi gel gidelim. Geldim.
Hadi bakayım.
Tamam aynı anda gidelim.
Bu arada arkadaşlar beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Ahmet Tototo üç. Dalga geçmeyin.
Benim de arkadaşlar. Arkadaşlar komik e, Ahmet esprisini öyle bir şey yazdı. Bir de herkes yazabilir yani o.
Yani ayıp laflar yazanlar da var yani. O yüzden.
Arkadaşlar empati kurun lütfen, üzülüyoruz böyle şeyler yazınca.
Engellerim yani. Zarara girersiniz.
Hadi beni beklesin abla.
Mahkemeye bile vermeye çalışırım.
Ha.
Çünkü buna yetkiniz yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de e, karşı tarafa saygısızlık oluyor.
Arkadaşlar video like atın, kanala abone olun. Bilenlerden görüşürüz. Beni çok mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir dahaki bölümde görüşürüz hepinize. Bye yani.